Ya yine kaybolursak sabrın tükenmeyecek mi?
Seninle aynı yolda bin kere kaybolabilirim ben. Yola başka bir niyetle çıkarsın. Sonra öyle bir yere varırsın ki bir bakmışsın baştaki nokta önemini yitirmiş. Bir çölde başlayan hikaye yemyeşil bir ormana çıkmış. Yani önce yoldaş, sonra yol.
E, devam edelim mi? Harika.
Git uyu hadi. Sabah erken kalkacağız.
Yapamam. Sen dışarıdayken benim içim rahat etmiyor.
Çadır bir tane.
İkimize de yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.